Çekimlerimiz Sakarya Sardiven'deyiz ve yanımızda Star Yapı'ya konuk oldu. Star Yapı'nın işletme sahibi Osman Bey. Osman Bey, önce kendinizi bir tanıyalım. Osman Bey kimdir? Kendinizi tanıtır mısınız bize?
Benim adım Mual Osman.
Hı hı.
Suriye vatandaşıyım.
Evet.
Yaklaşık 11 yıldır Türkiye'deyim. 8,5 yıldır bu sektördeyim. Yaklaşık 4 yıldır kendime çalışan, Star Yapıyı kuran olarak çalışıyorum. Bu kadar.
Peki Star Yapı'nın hizmetleri nelerdir? Bize onları anlatır mısınız öncelikle bir?
PVC sistemleri, cam balkon sistemleri, ondan sonra işte sineklik, korkuluk, çelik kapı, duşakabin.
Evet.
Ayrıca de işte bazı fikirlerde bulunmaya çalışıyoruz etraftaki müşterilere.
Biraz da o fikirlerden alabilir miyiz şöyle bir?
Mesela bir inşaatta 80 santimlik bir kapı gördüğümde girip söylüyorum 90 çıkartmanız gerekiyor, eşya geçemez diye.
Değil mi?
Bir banyo 80-80 yapıldığında söylüyorum burada dar bir alan duş alamazsın diye çıkartıyoruz birebir, bir ona bir olmasın, genişletmeye çalışıyoruz alanı. Millet rahat daha rahat çalışsın diye. İşte yaptığımız işe kullanışlı olsun diye bazı fikirlerde bulunmaya çalışıyoruz. İşte yaptıramayınca kendimiz de çözmeye çalışıyoruz çoğu zaman.
Peki bu fikirleri verirken aynı zamanda tepkiler ne oluyor size? Orada onu bir alalım şöyle bir.
Tepkiler çok güzel mesela. Bazı müşteriler bir süre sonra benimle çalışmışlar, arayıp da Allah razı olsun diyorlar.
Çünkü senin fikrini beğeniyorlar aynı zamanda.
Tabii yani bayağı faydası oldu. Çünkü aynı duruma varmışlar mesela.
Değil mi?
Adamı 90 santimi çıkartın diyeyim dediğimde bir süre sonra eşya geçirmek zorunda kalmış balkona.
Evet.
0'a 0 geçirdi mesela.
Evet. Osman Bey, burada vermiş olduğunuz hizmetleri hangi bölgelere veriyorsunuz? Mesela Sardiven'in, Sakarya'nın çeşitli yerine veriyor musunuz? Ya da daha geniş kapsamlı bir yeriniz var mı?
Ya genelde bizim hizmetlerimiz evler olduğu için her yere girer çalışabiliriz. Ama bir Suriye vatandaşı olarak çalıştığım için bazı bölgeler benim için kısıtlı. Mesela Kocaeli bölgesine giremiyoruz.
Belli bölgeler.
İstanbul'a gidemiyoruz. O da yol izin belgesinden dolayı sürekli çıkaramıyoruz, alamıyoruz diye. O da benim için bir engeldir.
Evet. Peki bu hizmetleri verirken kaç kişilik bir ekibe hizmet veriyorsunuz Osman Bey?
Yani kışın 3 kişi çalışırız, yazın 5-6 kişi çıkartırız. İşin yoğunluğuna göre değişiyor.
Peki en uzak hizmet verdiğiniz bölge nerelerdir buralar mesela?
Şile, İstanbul, Bursa, evet, oralara gittim.
Oralara da gidebiliyorsunuz.
Düzce.
Düzce. Peki hizmet verdiğiniz insanlara kaliteyi nasıl beğendiriyorsunuz? Bizim için önemli olan orası.
Şimdi ben şöyle çalışırım. Bir işe girdiğim zaman benim harcayacağım paralara bakmam. Sonuca bakarım her zaman. Yani diyelim ki 50 bin liralık bir iş aldım. Maliyeti 40 bin lira. 43 olsa hiç sıkıntı yok benim için. Sonuç önemli olsun diye.
Kaliteye bakarım her zaman. Dandik mal kullanmamaya çalışırım. Dandik malı zaten hiç atölyeye sokmam.
Kaliteden asla taviz vermiyoruz diyorsun.
Evet. Asla.
Kalite bizim için önceliğimiz diyorsun.
Kalitenin dışına çıkmamaya çalışırım her zaman.
Evet. Peki biliyoruz ki bölgede kışın biraz daha böyle bir hareketli bölge. Kışın mı yazın mı daha bir hareketli?
Evet. Yazın daha hareketli.
Biraz oraya anlatır mısınız bize?
Şimdi bir 4-5 sene önce biz kışın yazın çalışabiliyorduk. Sezonlar hep karşı geliyordu. Ama şu an bu aralarda mesela bayramlar biraz soğuk zamanlara doğru geri gelmeye başladı.
Kışa yayıldığı için.
Tabii. Hem genel piyasada durgunluk oluyor. Bir de bayram sezonu biraz masraflı oluyor millete. Onun için kışın da pek iş olmuyor. O yüzden çalışabiliyoruz yani. Hem kış hem yaz.
Peki Star Yapı'nın ileriye dönük hedefleri nelerdir? Bize bir ondan bahseder misin şöyle bir?
Vallahi şöyle söyleyeyim. Ben genelde ilk açtığımda hayalimde vatandaşlık vardı.
Evet.
Türk vatandaşlığı alayım, ilerleteyim diye. Hedefimde 81 il vardı. Ama şu an biraz <laughs> hayal kırıklığına uğradım. O vatandaşlık diyor.
Olsun, ilerleyen dönemlerde mutlaka yol açacaksın. Biz de buradan yetkililere seslenelim, sesimizi duyuralım.
İnşallah, umarım, isterim.
Böyle bir hizmet veriliyor. Böyle bir kaliteli hizmet veren bir arkadaşımız da gerekli duyarlılığı gösterirler diye düşünüyoruz.
Genelde bölgenin tek yabancısıyım bu bölgede.
Değil mi? Biz onu yabancı gözüyle görmüyoruz.
Evet.
Seni vatandaş gibi görüyoruz.
Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
Bir ikincisi, ileride projeleri konuştuk. Peki bölgenizde en çok faaliyette giden hangi tür ürünlerden gidiyor?
PVC, cam balkon, sineklik.
Bunlar üçü gidiyor.
Evet.
Kışın hangileri gidiyor mesela önce?
Kışın PVC gider, tamirat işleri gider, conta değişimleri, bakım işleri. İşte soğuk olduğu için illaki bakımlar gerekecek her zaman. Genelde bizim sektörümüzde, piyasamızda ufak işlere bakan da pek kalmadı.
Evet.
Baksa da yüksek rakamlar söylüyor. Ben de ufak, büyük iş ayırt etmeden hepsini yapmaya çalışıyorum. Uygun fiyata vermeye çalışıyorum her zaman da. Ya her türlü destek olmaya çalışıyorum müşterilerime.
Peki.
Ya zaten genelde müşterilerime müşteri olarak görmüyorum. Abilerim gibi, kardeşlerim gibi görüyorum.
Peki ileri dönük hedefleri konuştuk ama bazı eksikler kaldı. Biraz oradan bahseder misiniz?
Tamam.
Daha dönük projelerin var mı? Daha böyle kapsamlı hizmet verebileceğin projeler.
Yani şu an şeye çalışmaya çalışıyorum. Hem Suriye'de hem Türkiye'de iki firma kurup da ikisinin arasında bir iş kurmaya çalışıyorum. Buradan oraya sevkiyat.
Peki bunun hedefleri ne zaman? Belli mi?
Muhtemelen kişiye doğru yılbaşından sonra.
Yılbaşından sonra her iki hem Türkiye hem Suriye bazında her iki bazlı hizmetler vermeye çalışacaksın.
Hem Türkiye'de hem Suriye'de, evet, iki tarafta.
Peki Osman Bey, buradan son olarak ekranlardan izleyen izleyicilerime neler söylemek istersin? Bir aynı zamanda çift vatandaş diyelim biz sana. Böyle diyelim.
Valla ne isterim abi? Bir insan olarak yaşamak isterim ben. Hiç kimseye zararım dokunmadan, hiç kimseden zarar görmeden. İşte çocuklarımı düşünüyorum en fazla.
Evet. Geleceğin istikbali.
Benim çektiğimi çekmesinler diye. Benim gençliğim zaten tükendi, bitti. Şu an 31 yaşındayım da ama gençliğimden, çocukluğumdan bir şey görmedim.
Tamam. Daha yolu nerede? Daha dur.
Ama bir şey görmedim çocukluğumda.
Değil mi?
Yani 14 yıldır bir savaş. Çıktığımda ufaktım.
Hayırlısı olsun.
Ben şimdi 31 yaşındayım. İki çocuk babasıyım.
Allah bağışlasın öncelikle.
Teşekkür ederim. İsterim ki çocuklarım benim çektiğimi çekmesin. Daha güzel bir istikballer olsun. Daha yüksek bir yerlerde olsun. İşte evler olsun, yerler olsun, yurtlar olsun. Sadece Suriye değil de her yere faydalı olsun.
Türkiye ve Suriye'ye olan herkese faydalı insanlar olsun.
Evet, Türkiye, Suriye, herkese faydalı olsun. Evet.
Evet sevgili değerli konuklar, bir programın daha sonuna göre Sakarya Serdivan'dan Star Yapı'ya konuk olduk ve yanımızda genç bir arkadaşımız vardı, Osman Bey. Ve aynı zamanda çift vatandaş. Neden? Çünkü Suriye'de asıllı ama Türkiye'de ticaret yapıyor. Biz de onun başarılarına devam ediyoruz. Bir sonraki program görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın diyoruz.